Sevdam, senin kokunu duymak, nefesini hissetmek. Şu dünyadaki en büyük saadet benim için. Hadi aç da o güzel ahu gözlerini de göreyim. Işığınla aydınlanayım. Feride,
Salih.
keşke o düşlediğin adam olsaydım.
Salih.
O gün hastaneye gelen sendin değil mi? Rüya değildi. Feride, sen Salih'e mi veda ettin? Yoksa bana mı?
Ne oluyor sen? Ben nereye getirdin beni?
Küçük bir kaza geçirdik, başını çarptın, kendinden geçtin. Ama iyisin. Endişelenecek bir şey yok.
Derhal götür beni buradan.
Sana anlatacaklarım var. Ondan sonra götüreceğim. Söz veriyorum.
Madem sen götürmüyorsun ben kendim giderim. Çekil yolumdan.
Üzgünüm. Hiçbir yere gidemezsin. Hastaneye senin yanına geldim. Hatırlıyor musun? Babamı ilk defa sana orada anlatmıştım. Babamla ilgili anlattığım her şey gerçekti Feride. Ailemle, babamla ilgili anlattığım her şey gerçek. Hastanede orada son bir şans vermiştin. Onu istiyorum senden. Bırak açıklayayım. Yasin'i bir dinle. Sonra git. Şerefim üzerine yemin ederim engel olmayacağım.
Ben de sana verecek şans yok Mahir Kara. Çünkü senin attığın bütün yalanlar doğrularını sildi süpürdü.
Tamam. Haklısın.
Senin lütfunu hak etmiyorum. Yalancı adamın tekiyim ben. Ama Yasin gerçek bir polis. Bunu sen de biliyorsun. Sana olup biteni anlatmayı kabul etti. Bekle ve dinle. Zamandan başka ne kaybedebilirsin Feride?
Kendime olan inancımı. Ben sana bir daha inanmamak için yemin ettim kendime. Şimdi ver şu anahtarı, çıkacağım dışarı.
Feride, beni unut. Yaşadıklarımızı unut. Sevdamızı unut. Bana olan nefretin sabırsız yapmasın seni. Mevzu bahis olan bir insanın canı Feride. Sen iyi kalpli bir insansın. Vicdanlı bir insansın. Yapma lütfen.
Sus. Sus, dinlemeyeceğim seni. Aç şu kapıyı, çıkmak istiyorum Mahir.
Benim babamı asarsan Feride, sana yine de onun suçsuz olduğunu kanıtlayacağım. Çünkü bu gerçek. Yalanlar saklı kalabilir ama gerçek er ya da geç ortaya çıkar. Çıkmazsa da ben çıkartırım. Ömrüm pahasına da olsa bunu yaparım. Babamın Süleyman Savcı'yı öldürmediğini kanıtlarım. Gerçek ortaya çıktığında sen babamı asmışsan bu vicdan azabıyla yaşayabilir misin?
Daha ne kadar bekleyeceğiz?
Gelinceye kadar.
Ya gelmezse?
Gelecek. Yasin bir söz verdi mi tutar.